Gençler merhabalar. Bugün genel tekrarımıza cümle çeşitleriyle devam edeceğiz. Cümle çeşitlerinde biliyorsunuz cümleyi e, biz türlerine göre dört başlıkta inceliyoruz. Bu dört başlık da kendi içinde alt başlıklara ayrılıyordu. Öncelikle yüklemine göre cümleler. Yüklemine göre cümlelerde o cümle isim cümlesi mi yoksa fiil cümlesi mi diye bakıyorduk. Buna yüklemine göre dememizin sebebi de e, cümlede yükleme bakıp onun isim mi yoksa fiil mi olduğunu anlayabiliyorduk. Eğer yüklemimiz isimse o cümle isim cümlesiydi. Eğer yüklemimiz fiilse o cümle fiil cümlesiydi. Şimdi öncelikle yüklemine göre cümlelerle başlayalım. Yüklemin türüne göre cümlelerdir bunlar. Yüklemi isim ya da isim soylu, yani e, bu zamir de olabilir, sıfat da olabilir. Zamir ve sıfat da isim soylu sözcüklerdir. Eğer yüklem isimse ya da isim soylu bir sözcükse cümlemizde isim cümlesi olacak. Hemen bakalım örneğe. Dünyayı kurtaracak tek şey sevgiydi diyor. Burada bu cümlenin yüklemi ne? Yani yargı bildiren kelimesi ne? Sevgiydi kelimesi. Sevgi idi, ek fiil almış aynı zamanda. Sevgiydi kelimesi yüklem. Peki sevgi kelimesi isim midir, fiil midir? İsimdir. O zaman bu cümlede isim cümlesidir. İstediğim sevgi ve huzurdu derken sevgi ve huzurdu bu sefer yüklem. Sevgi de huzur da burada isim olduğu için bu cümlemizde isim cümlesi. Fiilimsiler biliyorsunuz sıfat fiil, zarf fiil, isim fiil. Bunlar fiil kabul edilmezler. Yani çekimli bir fiil değillerdi. Çekimli fiil ne demekti? Kip ve kişi ekleriyle çekimlenen fiiller demekti. Fiilimsiler artık fiil e, özelliklerini yitiren kelimeler oldukları için bunları çekimli fiil saymıyoruz. Dolayısıyla da yüklemi fiilimsi olan cümlelerde ek fiil alarak e, yüklem olurlar. Bu tür cümleleri de biz isim cümlesi diyeceğiz. Yani eğer e, bir cümlenin yüklemi fiilimsiden oluşuyorsa o da yine isim cümlesidir. Çünkü fiilimsiler artık isim soylu sözcüklerdir. Kazanmak için gereken çok çalışmaktır derken ma, ışmak isim fiil eki almış bir fiilimsi burada çalışmak. Aynı zamanda cümlenin yüklemi. Yüklem bir fiilimsiden oluştuğu için de bu cümle isim cümlesidir. En başarılı sanatçı topluma aktarandır diyor. Aktaran, an, ası, mes, ar, dik, ecek, imiş sıfat fiil eki almış. O sebeple de e, yüklemimiz fiilimsiden oluştuğu için bu cümle bir yine isim cümlesidir. Yani isim cümlelerinde şu kuralı unutmuyorsunuz. Yüklem fiilimsi de olsa o yine isim cümlesi olabilir.
Fiil cümlelerine bakalım. Fiil cümlesi, biz bir yüklemin fiilden oluştuğunu nasıl anlarız? Kısa yolu ona mekmak getirebilmektir. Gelebiliyorsa fiildir. Sanatçı yeni oyunuyla sahneye çıkacak. Çıkmak, çıkmamak diye olumsuzunu yapabiliyoruz. Mekmak getirebiliyoruz. Çıkmak o zaman bir fiil. E, çıkacak da burada cümlenin yüklemi. Yüklem fiilden oluştuğu için bu cümle fiil cümlesi. Daha verimli ve düzenli çalışmalısın. Çalışmak, çalışmamak. Mastar eki getirebildim. Çalışmak bir fiil. E, yüklemimiz de fiilden oluştuğu için bu cümle fiil cümlesi. Yani biz yüklemine göre cümleleri ikiye ayırıyoruz. İsim ve fiil diye unutmayalım. Anlamına göre cümleler, anlamına göre cümleler de olumlu, olumsuz, soru cümlesi, ünlem cümlesi diye sıralanabiliyor. Olumlu cümleye bakalım öncelikle. Olumlu cümlede asıl şart o eylemin gerçekleşmesidir. Yani belirtilen iş, cümlede belirtilen iş, eylem gerçekleşiyorsa, gerçekleşeceğini ya da olduğunu ifade, ifade eden cümlelere biz olumlu cümle diyoruz. Yani illa bize cümlede e, olumlu bir ifade, anlam olarak olumlu bir ifade söylemesine gerek yok. Bizim için önemli olan eylemin gerçekleşmesi. Her gün düzenli olarak yürüyüşe çıkarız demiş. Çıkarız burada yüklem, fiil. E, fiilimiz gerçekleşiyor mu ya? Eylem gerçekleşiyor mu? Evet, her gün çıkarız diyor. Bu eylem gerçekleşmiş. Her gün yaparmış bunu. Yani geniş zamanda yaparmış. O zaman bu cümlede yine nedir? Olumlu bir cümledir. Kitaplarını evde bırakmış. Bakın bu anlam olarak aslında olumsuz bir cümle. Kitaplarını birinin evde bırakması, unutması anlamca e, olumsuz bir cümledir. Ama biçimine baktığımızda bırakmış mı? Evet, bırakmış. Eylem gerçekleşmiş mi? Evet, gerçekleşmiş. O zaman bu cümle yine biçim olarak olumlu bir cümledir. Ama anlamca tabii ki olumsuzdur. Ellerinde çiçekler vardı demiş. Vardı. Hem anlamca hem de biçimce yine olumlu bir cümle. Eylem gerçekleşmiş. Burada evet not ver, e, yazmış. Kırılmak, vurulmak, ölmek, yaralanmak bunlar olumsuz ifadelerdir normalde. Ama bunlar e, yine de cümle içerisinde eğer eylem gerçekleşiyorsa, yani örneğin vazo kırıldıysa, e, insan vurulduysa, bir kişi öldüyse, vefat ettiyse bunlar anlam olarak olumsuz olabilir. Ama bu eylemler gerçekleştiyse yine de olumlu cümledir. Yere düşen vazo kırıldı demiş. Eylem gerçekleşmiş mi? Evet. O zaman olumlu. Zavallı hastalıktan ölmüş. Ölmüş mü? Evet, ölmüş. Eylem gerçekleşmiş. Anlamca olumsuz olsa da biçim olarak bu cümle Olumlu bir cümledir. Bize zaten sorularda e, direkt cümlenin e, olumlu mu olumsuz mu olduğunu sormaz. Anlamca ve biçimce incelememizi ister. Çünkü bir cümle için anlam bakımından net e, bir ifade söylemek mümkün değil. Çünkü bir cümlenin bir anlamı vardır, bir de e, biçimi vardır. Yani orada kullanılan fiiller ve isimler vardır. Bu sebeple hem biçimini hem anlamını ayrı ayrı incelememiz gerekiyor. Olumsuz cümlelerde e, yine olumsuzluk ekimiz bizim M M A, yani yüklemin M M A, mezmaz gibi olumsuzluk eki alması gerekiyor. Yüklem olumsuzluk eki almadıysa da almaya da bilir. E, yok, değil, hayır gibi olumsuz ifadeler içermesi gerekiyor cümlenin. Bunlar varsa cümle olumsuz cümledir. Haliyle de bunlar olduğu için e, eylem ne olacak? Tabii ki gerçekleşmeyecek. Bu sene fazla kar yağmadı demiş. Eylem gerçekleşmiş mi? Hayır. Zaten yüklemimiz de ne almış? M M A olumsuzluk ekini almış. O zaman bu cümle olumsuz bir cümledir. Sınıfta hiç kimse yokmuş. Yok. Burada yok ifadesi zaten olumsuz bir ifade. Direkt bu cümle olumsuz bir cümle diyebiliriz. İşlediğimiz son konu zor değildi demiş. Değil ifadesi burada. Şimdi anlam olarak baktığımızda bu cümleye aslında zor değildi diyor. Yani kolaydı demek istiyor. Anlam olarak olumlu bir cümle. Anlamı olumlu ama biçim olarak baktığımızda şuradaki değil ifadesinden dolayı bu cümle olumsuz bir cümledir. Dikkat yazıyor burada. Bazı cümleler biçim bakımından olumlu, anlam bakımından olumsuz olabilir. Aslında az önce diğer cümlelerde de incelediğimiz mesele. Benden yüksek not alabilirsen al hadi diyor. Şimdi burada alabilmek, ebilmek fiili olumlu bir ifade aslında. Yani yüklemimiz olumlu. Fakat cümlenin bütününde anlama baktığımızda alabilirsen al diyor. Yani aslında ondan yüksek not alamayacağını söylüyor. Anlam olarak da olumsuz bir cümle bu. Seni görmekten daha güzeli var mı derken var ifadesi olumlu bir ifade. Ama seni görmekten daha güzeli var mı derken yok demek istiyor aslında. Burada anlam olarak olumsuz, biçimce olumlu bir cümlemiz var. Sanki odaya geçip ders çalışacak demiş. Çalışacak gelecek zamanda çekimlenmiş olumlu bir ifade, olumlu bir fiil. Yani biçim olarak olumlu ama sanki ifadesinden dolayı burada sanki çalışacak, çalışmayacak anlamını verdiği için bize anlam olarak olumsuz bir cümledir.
Bazı cümlelerde yine tam tersi, biçim bakımından olumsuz, anlam bakımından olumlu olabilir. Seni görmek istemiyor değilim demiş. İstememek, istemiyor ifadesi burada ve değil ifadesi aynı zamanda olumsuz ifadelerdir. Yüklemimiz bizim iki olumsuz ifadeden oluşmuş ama anlamına baktığımızda seni görmek istemiyor değilim, istiyorum demek istiyor. O zaman bu cümlede e, biçimce olumsuz ama anlamca olumlu bir cümle. Burada da yok yok vallahi demiş. Yok ifadeleri burada olumsuzdur ama her şey var anlamı kattığı için anlamca olumlu. Seni aramaz olur muyum hiç derken aramaz ifadesi burada olumsuz, mezmaz almış ama ararım anlamı olduğu için yine cümlede anlam olarak olumlu bir ifade. Cümlelerdeki yüklemler olumsuzdur gördüğünüz gibi, olumsuz biçimdedir ama anlam olumludur. Bir diğer çeşit de e, soru cümlesi. Bir soruya yanıt almak için biz ne yaparız? Soru cümleleri kurarız. Cümlelerde soru anlamı soru ekleri sayesinde ya da soru sözcükleri sayesinde sağlanır. E, soru eklerimiz neler? Mı, mi soru eklerimiz var bizim. Bunlarla soru anlamı sağlayabiliyoruz. Bu kitapları buradan mı aldın derken bu bir soru cümlesidir. Neden? Çünkü soru eki almış. Bu kitapları nereden aldın? Bu da yine bir soru cümlesidir. Soru eki almamış ama içerisinde ne barındırıyor? Soru sözcüğü barındırıyor. Yani bir cümle eğer ki içerisinde soru eki ve soru sözcüğü barındırıyorsa bu da soru cümlesidir. Evet gençler, burada kalalım. Bir sonraki dersimizde emir cümlesiyle devam ederiz. Bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere.